Ülkemizde yaşayan beş tatlı su kaplumbağasından birisi olan Fırat Kaplumbağası balıkçı ağına takıldı. Atatürk Barajı'nın Samsat ilçesine yakın bölgede tarama faaliyeti yürüten ekipler, sayısı çok fazla olmayan ve endemik bir tür olan Fırat Kaplumbağası'nın yardımına yetişti. Balıkçı ağında takılı kalan ve kurtulamayan kaplumbağayı ekipler ağları keserek kurtardı. Ağlardan kurtulan Fırat Kaplumbağası tekrar baraja döndü. Fırat kaplumbağasını diğer kaplumbağalardan ayıran en önemli özellik, üst kabuklarında keratin plaklar yerine yumuşak bir deri bulunması ve burun yapısının uzun olmasıdır. Parmak aralarında yüzme zarı bulunan Fırat kaplumbağası boyu yaklaşık yarım metreye kadar uzuyor. Fırat ve Dicle Nehri ve bu nehirlerin kollarında yaşayan Fırat kaplumbağası, I U C N tehlike kategorilerinden tehlike altında en kategorisindedir. Uluslararası Sözleşmeler ve Kara Avcılığı Kanunu ile korunan türler listesinde bulunuyor.